Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün? Bugün Free Fire oynuyoruz. Şey yapacağız. Bugün yalnız kurt oynayacağız Free Fire'da. Benim adım Yıldız Ekibi arkadaşlar. Hemen başla. Çok uzattık. 17 saniye uzattık abi. Ne? Bu ne? Bu çok uzatma mı lan? Ya abi ben. Dur bekle. Hadi başlayalım ya. Şöyle. Abi şimdi bu silahları alacağım. Ben zaten kafa atıyorum. Dur bekle. Bu nasıl? Uf, abi beni öldürebilir. Uyanma. Ana yenerim lan ben bunu. Dur bekle. Şöyle bir oynayalım abi. Buradan çıkarsan iyi olur. Hadi be, çıkmadı. Noob işte abi. Ya anasını. Gel gel. Hadi ya, kafa atacağım kafa. O yüzden bekliyorum arkadaşlar. Şu. Abi. Gel hadi sonunda. Arkadaşlar. Sık sık alır, dur kafa atacağım. Ya bu zaten oynamıyor ki. Belki de oynuyor lan. Ne alaka? <laughs> Valla. Belki oynuyor. Arkadaşlar bir eşyalarıma bakar mısınız? Hepsinde kostüm var. Tabancanın yok ama. Neden abi? Ben ne bileyim. <laughs> Bu oynamıyor ki. Aa oynuyor lan. Kör. Beni görmüyor. Kör. Bakın kör işte kör. Arkasında ben varım. Kör oğlan beni görmüyor. Ay bunlar maldır. Bak senin yanındayım. <laughs> Ay vallahi mal lan bu adam. Baba. Ne yapıyorsun oğlum ya? Hı? Oğlum dur dur. Allah belanı. İki flash açtı. Allah belanı. Dur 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 dur. Ne bu? Allah'ın belası. Çıkar söylüyor, çıkar söylüyor, çıkar söylüyor. Hadi be. Çıksana ya. Şu tarafta abi ben kafa atmak istiyorum. Attım. Ya. Nişan almadım ha valla. Nişan almadım. Nişan almadım ha. Vallahi nişan almadım. Öyle yukarıya kaldırdım onu. Oğlum zaten adam oynamıyor. Bu video olacak. Oğlum sabahtandır video çekiyorum. Hiçbiri de olmuyor ya. Hiç güzel olmuyor ha videolarım. Şimdi bu güzel olacak ama. Hadi başladık abi. Bismillah diyerek şöyle. Neredesin sen?
Allah belanı. Allahümme salli ala la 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 la. Öleyim ben. Öleyim ben. Ve headshot. Double kill. Triple kill. Anime kill. Double kill. Triple kill. Oh, amına iyi öleceğiz baba. Ama mama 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 ölmedik. Son anda ölmedik valla. Ona bunu kim attı lan? Allah'ım. Ya. Anneciğim. Anneciğim ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. <laughs> Ölmedim valla. O da ölmedim ha. Şunu Arkadaşlar benim arkadaşımın kanalı var. Yeni attı. Yeni kanalı var yani. Onunla da video gelecek. Ne haber koçum? Allah Allahümme ecalni ala meydandana Muhammed Polo Odiya a a a. Böyle yapacaksın. Sonra şurada piyo piyo yapacaksın. Sonra şu taraftan şurada şunu fırlatacağım. Bu oraya gidecek. Sonra şu taraftan geleceğim. Yapmış gibi yapacaksın. Neredesin? Neredesin? Bak orada. Atlayacaksın, tak diye yapacaksın. Sonra havada kalacak bu kesin. Tralalelo tralala. Çık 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 çık. Lan çıksana çocuk. Oğlum öldük. Bu sefer alabilir. Öldük arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ah, ölmedik lan. Burası varmış. Merdiven var burada. Ne haber? Koçum. Gelme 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 gelme. Gelme ananı. Arkadaşlar küfür ağzımdan kaçacak gibiydi. Yani şimdi de özür dilerim. Lan ananı öldük. Allah belanı versin. Bu adama diyorum ha, size demiyorum. Kendime de demiyorum. Anana diyorum lan. Ben anana diyordum ha. Bu elimdeki silahla izleyin, adamı kapatacağım.
Ona konuşmayı unuttum. Türkçe konuşmayı unutuyoruz arkadaşlar valla. <laughs> Şaka yaptım lan. İnandınız. Dur, dur, şöyle attık. Abi nerede bu? Dur, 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 nerede? Hadi be, keşke oradan çıksaydı, bir kafaya atıyordum. Bunu var ya TikTok'a bile yapıştırdınız ha siz, değil. Değil oğlum. He? Gelme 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 şöyle. Öldük, Allah'a emanet olun. Ölecektik zaten. Kahraman olmuş lan bu. Adam kahramanmış. Helal olsun. Oğlum biz de kahramandık lan. Al kostüme. Harekete bak. Ha, ne oldu lan? Ha? Nice. Biz de nice'ız oğlum. Nike'ımız var bizim lan. Ne konuşuyorsun sen? He? He? Şimdi arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. İzleyin ve görün abi. Atıyorsun şöyle. Şunu da atıyorsun. Adam noob olmuş şöyle. Şöyle atacaksın. Tap da gidecek ona. Şimdi izleyin. Tralalelo tralal. Şimdi size bir taktik. Ya anasını ya. Of! Niye ben eğildim? Ben mal mıyım abi? Ben niye eğildim orada? Tralalelo tralalo. Abi ben niye kafa atamıyorum söyleyeyim. Elime bir şeyler olmuş benim. Yemin ederim. Elime bir sakarlık gitmiş ha. Elim var ya, elimin var ya ben. Oynayamıyorum ya. Elimin yüzünden oynayamıyorum ha. Ya! Şurada dursana. Aha adam kafasını gösterir. Lan çıkma, çıkma. E bak gösterme. Gel gel. Kafayı atıyorum. Atacağım kafayı da. Çıkarsa kafa giriyor abi. Ya. Tam saniyede vurmam lazım. Hadi ya. Girmedi. Lan ağzına. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi lan. Nasıl hareketler ama?
Bir tane vuruş söylüyorum. Oy. Son anda. Son anda abi taramak zorundaydım oğlum. Yanısındayım, nasıl kafa atayım? Bu tabancayla ben uzaktan kafa atabiliyorum arkadaşlar. Yakından atamıyorum maalesef. Ben hiç yakından atmadım yani ben tabancayla. Çıkarsa kafa, çıkarsa kafa. Ama çıkmıyor. Neden? Neden çıkmıyor ne oğlum? Ya çık lan. Oyundan çıkmış. Bak. Noob'dur işte. Kafa atak şöyle. Bakın izleyin. Orus, yarus. Aa, oyunda da. Bak oyunda. Öldü. Zaten yakından atamıyorum demiştim size. Arus, arus, aa, aa, arus, arus. Kazandık arkadaşlar. Nasıldı ama? Aa, aa, aa. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. İnşallah izlemişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Atmadıysan da canın sağ olsun. Like atıp abone olmadıysan da canın sağ olsun. Görüşürüz. Kendinize çok çok ama çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın tekrardan.